Bu videomuzda Kanunsuz Topraklar dizisi oyuncularının gerçek hayattaki sevgili ve eşlerini derledik. Kaan Taşaner. Kanunsuz Topraklar dizisinde Avukat Yavuz'u canlandıran Kaan Taşaner, Seray Düver ile sevgilidir. DOĞAÇ Yıldız. Kanunsuz Topraklar dizisinde Davut'un kardeşi rolünü oynayan DOĞAÇ Yıldız, Ceren Aydın ile sevgiliydi. NEWCİP MEMİLİ. Çukur'un Cumali Koçovalısı Kanunsuz Topraklar'ın psikopatı Ali Gelik karakterini canlandıran NEWCİP MEMİLİ, Didem Dayıcıoğlu ile evlidir. MURAT DALTABAN. Kanunsuz Topraklar'ın kötü karakteri Malik Ağa'yı canlandıran Murat Daltaban, Özlem Daltaban ile evlidir. Hazar Motan. Kırgın Çiçekler dizisinde Cemre karakterini canlandıran Kanunsuz Topraklar dizisinde de Eşkıya'nın kızı rolüne can veren Hazar Motan'ın adı bir dönem Furkan Andıç ile anılıyordu. İddialar ne kadar doğru bilemiyoruz. EYLÜL SU Sapan. Kanunsuz Topraklar dizisinde Behice karakterini canlandıran Eylül Su Sapan bir dönem Rıza Kocaoğlu ile sevgiliydi. Esra Bilgiç. Kanunsuz Topraklar dizisinde Gülfem'i canlandıran Esra Bilgiç bir zamanlar Beşiktaş'ın futbolcusu Gökhan Töre ile evlenip boşanmıştır. SERDEM PAÇAL. Kanunsuz Topraklar dizisinde Fikriye karakterini canlandıran Serdem Peç, Paçal'ın sevgilisi yoktur. Onur Yay Evrentan. Kanunsuz Topraklar dizisinde Kevser'i canlandıran Onur Yay Evrentan, Mehmet Ali Atasalihli ile evlidir. Uğur Güneş. Kanunsuz Topraklar'da Davut karakterini canlandıran başarılı oyuncu Uğur Güneş bir dönem Reyhan Cansu ile sevgiliydi. Ardından yakışıklı oyuncunun adı Hilal Altınbilek ile de anıldı. Şimdilerde ise Esra Bilgiç ile anılıyor. İddialar ne kadar doğru bilemiyoruz. Sizce Uğur Güneş, Esra Bilgiç aşkı olur mu?
Mine Teber. Kanunsuz Topraklar dizisinde Davut'un annesi rolünü canlandıran Mine Teber evli değildir. Ali Erkazan. Başarılı oyuncu Ali Erkazan Çağlar Kılıç ile sevgilidir. Kanunsuz Topraklar dizisinde en sevdiğiniz oyuncu kimdir? Yorumlarda belirtiniz. Videomuzu derledik. Videomuzu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.